Bake Gaming'den herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle İcat Zamanı adlı serimin ikinci bölümünde beraberiz. Birkaç haftadır şey bölüm gelmediğinden dolayı, yani bir haftadır bir hafta eksilttim. Bölüm gelmediğinden dolayı iki tane bölüm çekeceğim arkadaşlar. İki tane şey göstereceğim size. Bunlar kısa kısa oluyor ama uzun olsun diye böyle kısa kısa yapıyorum yani. İstemiyorsanız yorumlarda yazabilirsiniz. Şimdi ilkine gidelim. Suyla ilgili bir bilgi bu arkadaşlar. Yukarı çıkıyoruz, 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 çıkıyoruz. Böyle bir dağın üstünde kaldınız diyelim. Dağın içinde elinizde de bir kova var. Aşağı atlamak istemiyorsunuz. Yani atlayınca öleceksiniz ya büyük ihtimal. Böyle bir taktik arkadaşlar. Aşağı düşerken sağ klik basıp duracağız. Ya mouse'un sağ tuşuna yani. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ölmedim. Bir daha yapayım isterseniz. Lan. Uçmuyormuşum, ben de uçuyorum sandım. Klavye seslerim fazla geliyor olabilir. Mikrofonum çok yakında arkadaşlar. Bak bir daha ölmedim. Öbürüne geçelim. Öbürü de böyle basit bir devre arkadaşlar. Cobblestone devresi. Kırıyoruz. Neden böyle yaptım diyorsanız bir dakika. Lan sil. E'ye bas. Bir tane diamond kılıç. Diamond kılıç demişim. Kazma. Şimdi şöyle. Herkes yaşamıştır bunu yapan. Şunu kazdıktan sonra arada bir şu lava kaçar. Kaçmasını bekleyeceğim. Hah bak gitti daha demin arkadaşlar. Şuraya gitti. Allah belanı. Oh, son anda kurtardık. Bunu engellemek için yaptım böyle bir devre. Burada kırdıktan sonra bir daha yapacak. Gelecek kıracak. Bunun yapımı ise öncelikle şöyle. Bunu bilmeyen yoktur zaten. bir, iki, yani şuraya bir daha yapayım ya dur. bir, iki, üç, dört. dört kare kazıyoruz. Sol taraftan ikinci kareyi bir kare daha kırıyoruz. Lazım olanlar da elimize su, lav, sonra piston, kızıltaşı, şalter.
Şurada doğacağı için şunu şöyle yapayım. Şuraya suyu koyuyoruz arkadaşlar. Bu tarafa ilk olarak su koyuyoruz. Şu kırık bölgeye. Şuraya da lavımızı ekledik mi? Kızıl taşımızı çekiyoruz. Bir ara bununla kablo diyordum. Öbür bölümü izleyenler bilir. <laughs> Artık unutmuyorum ismini. Gördüğünüz gibi oldu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Şimdi başka ne diyeyim? Videoyu uzatmaya çalışıyorum. Yine kısa oldu. Bir arada şuraya görmüştük ilk bölümlerde. Ben girdim oraya. Bir daha bakalım. Merak edenler olmuştur ilk bölümden. Lan. Şurayı kazmıştım ben böyle. Aşağı düştüydüm. T N T patlamıştı. Ha ha gel. Adam mısın oğlum sen? Ha? Ulan sen kaşındın. Allah belanı versin. Arkadaşlar videoyu bitiriyorum. beş dakika oldu neredeyse. Beğen, yani videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. beş dakikaya tamamlamaya çalışıyorum. dört dakika olmuş daha. Beğendiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.